Günümüzde insanlardan bazıları ev veya araba almak için faizli muamelelere giriyorlar. Bunların zaruret olduğunu ve ev için, araba için böyle muamelelerin caize dönüşeceğini savunuyorlar. Böyle bir zaruret olur mu diye bir kardeşimiz sormuş. Muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'ın İslamiyet'te harp ilan ettiğini buyurduğu iki türlü günah vardır. Bunlardan birincisi faizdir. İkincisi de men adali veliyyen fakat azentuhu bil harp. Cenab-ı Hakk'ın veli bir kuluna düşmanlık beslemektir. Allah Teala Estaizu billah ya eyyühellezine amenu ittakullaha ve zeru ma bakiye minel riba in kuntum müminin. Müminseniz artık faizi bırakacaksınız buyuruyor. Fe illem tef'alu, bırakmazsanız fe'zenu bi harbi minallahi ve rasulih. Allah ve Resulünden bir harbi yakinen bilin. Allah ve Resulü faize devam eden kişiye harp ilan ettiğini buyuruyor. Faiz öyle bir günahtır ki, yani Peygamber aleyhissalatu vesselam e, faiz için la'anallah, Allah Teala lanet etmiştir. Akiler riba ve mukilehu ve katibehu ve şahideyhi, alana, verene, yazana, şahit olan kişilere, o akte, faiz akdine şahit olan kişilere Cenab-ı Hakk'ın lanet ettiğini ifade buyuruyor. Onun için faizin tozunun dahi bulunmuş olduğu akitlerden kesinlikle sakınmak lazım. Bunun evidir, arabasıdır vesaire bu gibi bir takım zarureti olmaz. Çünkü neden olmaz? Faizin geldiği yere huzursuzluk gelir. Faizin girdiği yere huzursuzluk girer. Bizim en çok huzura ihtiyacımızın olmuş olduğu mekan devamlı yaşamış olduğumuz evlerdir. Kullanmış olduğumuz arabalardır. Bu gibi şeylere faizi bulaştırdığımız zaman ve hatta faizin şüphesini dahi bu gibi işlere, mekanlara bulaştırdığımız zaman alırken oraya huzursuzluk gelecek. Şüphetür riba, kaimetün makamer riba, fıkıhta böyledir. Faizin şüphesi dahi faiz makamına kaimdir. Bundan sakınmak lazım. Onun için evlerimizde, arabalarımızda özellikle hiçbir türlü faizin zerresinin dahi alır, onları alırken, elde ederken karışmamasına dikkat etmemiz lazım. Özellikle buralarda dikkat etmemiz lazım. Onun için e, faizden kesinlikle sakınmak lazım. Peygamber aleyhissalatu vesselam e, İslam'da yenilen, Müslümanken yenilen bir faizin yasaklandıktan sonra efendim ya'dilu e, sitte, sitteten ve selâfîne zineten yezniha fil İslam, otuz altı zinaya denk geleceğini, bu kadar büyük günah olduğunu söylüyor. Hatta riba seb'une baben, Yani faiz yetmiş baptır. Ednâha kellezî yaka'u alâ ummih. En az günahı kişinin, Allah muhafaza eylesin, annesiyle zina etmiş kadar büyük günah, günahı olduğunu, vebali olduğunu ifade buyuruyor. Bunlar hiçbir türlü küçüğe efendim almaya, hafife almaya gelmeyecek kadar büyük, ağır veballi işlerdir. Bunlara kesinlikle girmemek lazım. Faizli işlere bulaşmamak lazım. Kıyamet alameti her türlü insanlara, bizlere faiz her yerden geliyor. Efendim bulaşmak mecburiyetinde insanlar bırakılıyor. Efendimiz bunu Ebu Davud rivayetinde de buyurmuş. Ye'ti alen nâsi zaman. İnsanlar üzerine öyle bir zaman gelecek ki la yabka ahadun la ye'kulü riba. Faiz yemeyen kimse kalmayacak. Femen lem ye'kul fe aleyhi gubaruha. Yemeyene de e, dumanı vuracak, tozu vuracak. E, böyle efendim üzerimize sinmiş vaziyette e, ancak en azından ihtiyari olan noktalarda, kendi seçimimizde olan noktalarda faizden şiddetle içtinab etmek lazım. Bunun vebalini kesinlikle ödeyemeyiz. Ee, onun için ev almanın, araba almanın, başka türlü muamelelerin faizli olduğu sürece herhangi bir zaruretinden bahsedilemez. Ahiretimiz bizim için her şeyden daha önemlidir.